Günlerden bir gün ülkede bir tane ülkede sadece bir tane zengin var. İşte o günler böyle geçiyordu. Oh, kim pasta ister? Tatlı pastalar, ucuz pastalar. Oh, al abim. Teşekkür ederim. Paramı ver. Al. Tamam. Hadi bakalım gidebilirsin. Oley, artık benim pastam var. Evet. Onun işi bitti. Onun tüm paraları benim olacak. Aa, bana bir beş kilo var. Oo, ilk defa bu kadar fazla isteyen kişi oldu. Sen bunun da zenginlerisin değil mi? Evet, ben buranın ikinci zenginiyim. Oo, tamam. Ver paramı. Al. O, al, ne yaptın? Düş, düştü pardon. Al parayı. Hoppa. Anne beş kilo şeyim var. Ay. Heh. Tamam. Bana da bir yedi yüz kilo ver. yedi yüz kilo yok ama burada. Yani kalmadı stokta. Stoğda yeni yenileceğiz. O zaman kendine ver. Aa! Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Aa, dün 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 dürü dün dün dürü dün dün dürü dürün. Dün dün dürü dün dün dürü dün dün dürü dürün. Dürü dün dün dürü dün dün dürü dün dün dürü dürün. Dürü dün dün dürü dürün. Teslim olun. Kim teslim olacakmış lan? Aa, dü. Dü. Aa! Komutanım, aman ne komutanı be. Askerlikten aklıma gelmiş. Sen de gel lan buraya. Aa, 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 bacağımdan vuruldu. Ah. Nerede lan diğer? Diyeceğim. Aa, kaçın arkadaşlar, kaçın kaçın kaçın. Kaçın kaçın. Aa, aa. Ah. Ah. Allah belanı versin lan senin. Ah. Öl. <laughs> Lan işin bitti. Kimin işi bitti acaba? Ha ha ha. Hmm. Neredesin lan sen? Ah. Çık çık. Paraların yerini söylemeyeceğim. Ben biliyorum. O kadar değil.
Oraya gidince görürsün. Ah. Arkadaşlar, arkadaşlar yardım edin. Çekilin lan oradan, gidin lan. Sen o adamı öldüremezsin. O bizim çok güzel kekler satıyordu. Hepsi çok tazeydi. Siz inanıyorsunuz ona. Onda çok zararlı maddeler vardı. Yoktu ya. Var dedim sana. Anladın mı lan şimdi? Abi vallahi anlamadım. Bir daha söylesene. Ha, ha. Ah. Anladım. Abi bana bir şey yapma. Vallahi başka kaçacak yer yok. Çok zararlıydı biliyorum. E niye geldin lan o zaman? E, a, abi şey çünkü e, sevmediğim bir kişi vardı, ona verecektim. Evet abi biz de biz de biz de. Ben şu karşıdaki adama verecektim. Daha yeni öğrendim. Sen kimsin lan? <laughs> Hiç mermi sıkmaya gerek kalmadı. Hepsi birbirini öldürdü. <laughs> Benden herkes korkacak artık. Ben dünyanın en zengin kişisi olacağım. Aa. <laughs> Şimdi diğer planımız. Şu kasadaki evleri alalım birisi gelmeden. Şu keki at be. Yaralı tatlıydı ama olsun. Onu da fakirlere falan dağıtırız. <laughs> E bu kilitli. Lan bunun anahtarı nerede? Anahtarı yok bunun. Hı. Oğlum bunun anahtarı yok lan. Hı. Anahtar. Güvenliktedir değil mi? Aynen. Güvenlikte. Oo, bir sürü para var. <laughs> Zenginim artık, zenginim artık, zenginim. Zenginim, zenginim. Oley. Zengin, zenginim. Zenginim, zenginim, zenginim. Hoppa. Ama e, buradaki herkesi öldürdük. Bunlar ilk önce ben bunun kılığına girmem lazım. Yoksa beni tutuklarlar. Çok kötü olur. Allah. Şu lanet olası gözlük keşke kırılmasaydı. İyice onun kılığına girecektim. Ama onun, onun gözü kırıldığı için artık neyse. Artık onu böyle tanırlar umarım. Güvenliğim yok ama. Onun hep yanında güvenlik olurdu. Onun yerine ne demeliyim? O Ee, ne desem ya, dünya turuna çıktı. Ama o da bir süre sonra alınır. Dünya turunda ne zaman gelecek diye soruyorlar. Ee, o zaman ne desem ne desem ne desem öldü. Çok doğru. Neden öldü diye sorarlarsa kalp krizinden öldü derim. <laughs> Nerede bu adamlar ya acaba? Hmm. Bakalım. O adamları bulup onları yok edeceğim. Ama yanıma bir ilk önce bir bomba almam lazım. Hmm. Bombayı nereden bulacağım? Tabii ki de bende bomba var. <laughs> Hemen alayım. Ben bu adamın hikayesini... <gasps> Ey gözükmesin gözükmesin derler. Ben bu adamın hikayesini çok iyi biliyorum. Onları hep izledim. Ve işte karşıda ondan parayı bekleyen insanlar. Yarın ona parayı verecekti. Ama ben vereceğim artık. Para da biraz pahalı. <laughs> Neyse yanlarına gideyim bari. Aa, aa, hoş geldin ve ne ara geldin? Sen çok istemiştik. Evet evet ya. <laughs> Senin sesinde bir değişiklik var hissettim ama. Yok ya, değişiklik falan yok. Hı, parayı getirdin mi? Vallahi getirdim ama saklıyorum sizden. Ha, elinde gördüm. Aynen ya. Elindeki bu, bu şeyi çok seviyorsun değil mi? Ah! Kaç! Ah! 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 Elim elim ah! Lan sen kimsin lan? Ah! Ah! Ayağım kırıldı. Bismillah, hepsini öldüremedik. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Parayı neden bize vermedin lan? Ah! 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 Dundu. Ah! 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 Lan sen kimsin? Adı Ah! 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 Dum dum. Dum. Hayır. Ah! Ayağım kırıldı. Ah! Ah! Ah!
Ah be. Hiç silah bile gerek kalmadı. Silah gerekse mi değişmiştim. Ama hiç gerek yokmuş. Lan sen, lan sen ölmedin mi? Aa. Ah. Ölmek üzereyim. Sen bu kadar güçlü değildin. Sen çok korkak birisiydin. Nasıl onu alt ettin ve elinde bombayı kullandın? Elim kanıyor ya. Ah. Neyse. Nerede o? Diğeriyle de konuşmak istiyorum. Ölmediyse tabii ki de. <laughs> Çok acıyor. <laughs> Orada işte. Merhaba arkadaşım. Oğlum. Şöyle. Pat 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 pat. Allah bela. Ah, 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 ah. Ah, elim acıdı lan. Sen ne sert bir adamsın. Sana illa bir şey gerektirmek gerekiyor. Doğru, elimde bir tane bıçak vardı. Elim çok acıyor. Tutamıyorum. Aa, Allah bismillah. <laughs> Ah! Ah! Şöyle. Ah! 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 Ay ay ah! İşte göz ucudur. Şimdi git buradan. Kanama durmadan şu, şuna bir bandaj takmalıyım, yoksa kan kaybından öleceğim. <laughs> Sen benim daha gücümü tanımıyorsun. Ah. Ne yapıyorsun lan sen? Lan senin şimdi işin bitti. Ve sonraki bölümde görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.